Yangınları ama öbür taraftan da üç gündür hukuksuz yere içeride gözaltında tutulan çalışma arkadaşlarımız var. Ve biz hala onlarla görüştüremiyoruz. Üç günden beri burada avukat milletvekillerimiz olmasına rağmen çalışma arkadaşlarımızdan doğru düzgün haber alamıyoruz. En zor dönemlerde sıkı yönetimde bile böyle uygulamalarla biz karşılaşmamıştık ama maalesef bugün haklı olduklarına, suçsuz olduklarına sonuna kadar inandığımız çalışma arkadaşlarımızla irtibatımız neredeyse kesilmiş durumda. Bizler orada endişeyle bekleyen ailelerin yanında onları teselli, e, teselli ediyoruz. Onların sorunlarını gidermeye çalışıyoruz ve bu zor günleri ancak ve ancak hep beraber birlikte çalışarak, birlikte omuz omuza vererek aşacağımızı biliyoruz. Buradan bir kez daha söyleyeyim. Delil karartma diye bir şey yokken, çok rahatlıkla ifadeye çağrıldığı zaman gelebilecek olan, yeri yurdu belli, adli kontrolle e, salıverilmeleri halinde rahatlıkla duruşmaya gelebilecek olan birbirinden temiz arkadaşlarımızın bu şekilde gözaltına alınmasını, adeta milletvekillerinden tecrit edilmesine asla kabul etmiyoruz. Çok üzülüyoruz, kızıyoruz ama maalesef bu rejimde şaşırmıyoruz. Ben sözü şimdi böyle duruşmalarda, böyle davalarda bizim sesimiz olan Sayın Mahmut Tanal'a vereyim. Buyurun efendim.
Değerli vekilimize öncelikle ben teşekkür ediyorum. Yani vekilimiz zaten konuyu bahsetti. Bu rejimin adı nedir? Eğer e, tecrit ediliyorsa, e, gözaltındayken görüştürülmüyorsa e, bunun adı e, otoriter bir rejim. Madem ki sabahın beşinde Şafak Operasyonu adı altında ve e, böyle bir operasyon yapıyorsanızsa biz de fakültelerde değerli vekilimiz de bir öğretim üyesi, ekonomist ve hocalarımızın bize öğrettiği şu şiar vardı. Siz kardeşim eğer e, bir kişinin ifadesini alacaksanızsa, nasıl ormanda yangın çıkmışsa itfaiye o aracı, o ateşi söndürmekle o hızla yükümlüyse, nasıl bir hasta ambulansla hastaneye yetiştirilmesi, acil bir hızla getirilmesi gerekiyorsa, nasıl bir suçlu kaçıyorsa polis onu hangi hız tempoyla onu kovalayıp gözaltına alıyorsa, aynı hız, aynı tempoyla ifadeyi alıp adliye sevk etmek zorundasınız. Kalkacaksınız, operasyonu yaparken o kadar polisin olmadığı, mevcut olan daha önceki arşivlerden bulunan bir başka ilçedeki, başka bir yerdeki, bundan aylar öncesindeki bir operasyonda kullandığınız polisleri Efendim belediye başkanına, il başkanlarına, kamu görevlisi arkadaşlarımıza, çalışan arkadaşlarımıza bak operasyon böyle yapıldı demek tek başına bir, bunun bir algı operasyonu olduğu açık ve nettir. Ben şimdi içeriden geliyorum. Denilen konu şu. Efendim biz şu anda halen otuz beş kırk kişinin ifadesi var. Kardeşim, Ceza Muhakeme Kanunu, Polis Vazife Selahat Kanunu, gözaltına alma yönetmeliği şunu söylüyor. Siz gözaltına aldığınız gibi kişiyi bitkin, yorgun bırakmamak kayıt ve şartıyla adil soruşturmayı yapmak zorundasınız. Getireceksiniz burada siz nezaretine atacaksınız, özür dilerim sizden. Üç gün burada gözaltına alınacak ve halen ifade alınmamışsa bunun adı adil yargılama değil, adil soruşturma değil, tarafsız soruşturma değil. Bunun adı gözdağıdır, bunun adı yorgun bırakmadır, bunun adı bitkin bırakmadır. Kaldı ki peki otuz beş kırk ifadesi var. Siz ilk alınan gün ifade alınmadı, ikinci günden itibaren, dünden itibaren değerli hocam alınan ifadeler var. Peki bunları adliyeye çıkarın. Bunlar da adliye çıkarmıyorlar, bunlar da orada bekletiliyor. Bekletmenin mantığı ne? Gözaltının manası, amacı şu. Siz ifade alabilecek makul süre içerisinde gözaltına alabilirsiniz. Gözaltı süresini baskıya, zulme, korkuya dönüştürülecek olan bir soruşturmaya ne bizim ceza kanunumuz izin veriyor, ne anayasamız izin veriyor, ne Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi izin veriyor. Biz anayasanın uygulanmasını istiyoruz. Biz hukukun uygulanmasını istiyoruz. Bu soruşturma değerli hocamın bahsettiği gibi e, efendim kaçacak vesaire delil karartacak bir durumu yok. Bu soruşturma ile ilgili il başkanımız hakkında mesele iki tane berat kararı var. İki tane berat kararının olduğu bir yerde siz e, ne biz in dubiis e, Latince'de bir kural var. Bir koyundan bir post çıkar. Bir koyundan iki post çıkmaz. Bir koyundan bir post çıkıyorsa bir eylemden bir suç çıkar. Siz bir eylemden çıkıp beş on tane suç yaratamazsınız. Bunun yargılamasını yapmışsınız. Bu olay kooperatifle ilgili arkadaşlarımız aklanmış iken temcit pilavı gibi iki bin yirmi üç yılında başlattığınız soruşturmayı iki bin yirmi beş yılında tekrar halka sunamazsınız. Tamamen bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne, belediyelerimize yönelik yapılan bir kumpastır. Bunun daha ötesi yoktur. Kooperatifle ilgili diyorlar ki, yok efendim kooperatif. Ben şimdi size kooperatifle ilgili şu bilgiyi vereyim. TOKİ'nin Fikirtepe'de kentsel dönüşümle ilgili yaptığı çalışmalar var. Hangisini zamanında bitirdi? İzmir'deki TOKİ'nin kentsel dönüşümleri var. İstanbul var, Ankara var, Şanlıurfa var. O zaman kentsel dönüşüm nedeniyle TOKİ'nin zamanında teslim etmedikleri, Taahhüt ettikleri şekilde yerine getirmedikleri, o zaman oradaki tüm kamu görevlilerini içeri alsanıza, oradaki bulunan kişilerle ilgili gözaltına alsanıza, o Cumhuriyet Savcıları sıraya girsin o zaman kentsel dönüşümle ilgili TOKİ'nin vaadini yerine getirmedikleri, gereği gibi yapmadıklarını yargılasınlar bakayım. Biz hiç kimsenin, hiçbir arkadaşımızın suç işlediğine inanmıyoruz. Hepsi masum ama eğer yargılamayı yapacaklarsa, soruşturmayı yapacaklarsa da eşit hukuk istiyoruz. Ceza kanunun hükümleri diyor ki suçta ve cezada eşitlik. Anayasamız diyor eşitlik. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on dördüncü maddesi kayrımacılık yasağı. Burada yapılan bir düşman ceza hukuku var. Planlayarak, tasarlayarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde biz kamuoyunda oylar yükselirken bu gidişatı, oy yükselmenin gidişatını nasıl durdurabiliriz? A K P'nin oy kaybını nasıl durdurabiliriz? Bir yandan A K P'nin oyunu yükseltelim, bir yandan da Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını düşürelim diye yapılan bir algı operasyondur, algı soruşturmasıdır. iki bin yirmi üç yılındaki başlayan soruşturmayı iki bin yirmi beş yılına kadar niye beklettiniz? Sebep ne? Demek ki deliller karartılmamış. Deliller orada duruyor ve burada tamamen siyasi bir operasyondur, hukuki bir soruşturma değil ve biz bu ülkede hukuku, özgürlüğü, demokrasi istiyoruz. Suç işlememiş olanları suç işlemiş gibi e, toplumda algı yaratmak adaletle, e, hukukla izah edemeyiz. Bunun uygulaması dünyada var mıdır? Putin'in karşısına çıkan vardır. Macaristan'da vardır, Pakistan'da vardır, Malezya'da vardır. Aynısı işte Ekrem Bey Cumhurbaşkanı adayı olmamış olsaydı ne diploma iptal edilirdi ne bugün cezaevinde olurdu. Buradaki olay başarılı olan belediyelerimizi gözden e, düşürmek için ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, oylarının sürekli yükselmesini engellemek için bilerek, isteyerek yapılan bir kumpasla karşı karşıyayız. FETÖ'nün taktikleri uygulanıyor. Biz bu taktiklerin hepsini tek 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 halkın gözünün içine baka baka anlatacağız. Biz sadece ve sadece, sadece ve sadece, sadece ve sadece kooper, kooperatiflerle ilgili üyelerle
Ne kadar biliyorsunuz? Ben kooperatif başkanıyım. iki bin yirmi dört yılında biz davayı açtık. iki bin yirmi üçteyiz. Bütün delillerimiz dosyanın içerisinde. Ne kadar konuyu biliyorsunuz da bu kadar iddia ediyorsunuz?
Biz bir, bir ek, ek, ekleme yapabilir miyim abi?
beyefendi, beyefendi, be, bir, ana, bir dakika kalsın arkadaşım, özür dilerim.
Bir, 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 bir ekleme yapabilir miyim?
Kalsın arkadaşım, bir dakika.
Lütfen kalsın. Lütfen, lütfen.
Kalsın, bir dakika.
Bir açık
Sizi dinleyeceğim. Sizi dinleyeceğiz.
Bir
Bir, saygıyla ben sizi dinleyeceğim.
bir siz dinleyeceğim.
Saygıyla sizi dinleyeceğim. Size dinler misiniz saygıyla?
Biz Ben bir açıklama.
Siz saygıyla dinleyeceğim ben.
Tamam.
Siz anlatın hocam.
Bir açıklama yapalım. Biz burada yargılanmaktan çekinmiyoruz. Hatta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde de eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin bizim çalışma arkadaşlarımızın bir kusuru varsa tabii ki cezasını çekecek. Bizim herhangi bir şekilde yargılanmaktan korkumuz yok. Ama ilk önce İstanbul'da, daha sonra İzmir'de biraz önce Sayın Tanal'ın dediği gibi gözaltına alır almaz bir itibarsızlaştırma, bir suçlu muamelesi yapma, bütün bu uygulananlar insanları ailesinden, çoluğundan, çocuğundan kilometrelerce, yüzlerce kilometre uzağa atmalar. Biz bütün bunlara karşıyız. Hatta bizim bir talebimiz var. Bu yargılanmalar, özellikle Ekrem Başkan'ın yargılanması, İzmir'deki arkadaşlarımızın yargılanması canlı yayından verilsin. Ve suçlu ortaya çıktı. Biz adil yargılanmadan yanayız, bu bir. İkinci nokta da şu. Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanı, hakkında çok daha önemli suçlamalar varken bir gün bile tutuksuz yargılanmadı. Bir gün bile. E doğrusu buydu. Çünkü delil karartma şüphesi yoktu ve kendisi bir gün bile tutuksuz yargılanmadan e, o süreyi geçirdi. Biz de aynı şeyi istiyoruz. Aynı şartlar ama bu sefer Sayın Erdoğan karşı tarafta olduğu için ve burada sanık sandalyesinde oturmadığı için bize reva görülen şey bu. Biraz önce Sayın Tanal'ın dediği gibi biz eşit şartlarda, adil şartlarda herkesin gözü önünde şeffaflık kriterine asla göz ardı etmeden bir yargılama istiyoruz.
Kaldı ki biraz önce müdahale eden arkadaşımız şikayet tarihi iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçte olmaz. Kasım bugüne kadar niye bekletildi? Bu soruşturmayı niye geciktirdi devlet? Burada planlı, programlı olarak C H P'nin iç işlerini karıştırmak için bunu yapıyorlar. Burada yaptıkları eylemi Fikirtepe'deki vatandaş da şikayet etti. Fikirtepe'deki soruşturmayı niye açmıyorlar? Fikirtepe'de niye işlem yapmıyorlar? Onun için burada kim mağdursa biz mağdurun da hakkını, hukukunu savunuruz. Burada netice itibarıyla sorun aslında kooperatife üye olan insanlar değil. Tabii ki buradaki belediyelerimiz, burada ne varsa vatandaşın bu mağduriyetini de gidereceğiz. Yani kimse kimsenin mağdur etmenin derdine değil ama yeter ki manipülasyon yapılmasın, provokatif eylemler yapılmasın. Biraz önceki eylemde herhalde provokatörlüğünün bir parçasıydı. Teşekkür ederim, saygılarımı sunarım. Evet, sen içeri geçecek misin? Yoksa Ali'ye geçecek.
Ben, ben bir arkadaşla konuşayım.
Ee, basın burada arkadaş daha da... E,